Kin tutmuyorum hiç kimseye ama kimin ne yaptığını da unutmuyorum. Çoğu şeyi içime atıyorum bazen ama derler ya, her şeyin bir zamanı var, doğru zamanı bekliyorum. Yapılan hiçbir şeyin farkında değilim, sanmayın beni. Uğraşmak istemiyorum. Çünkü uğraştıkça yıprandım, yıprandıkça yoruldum, yoruldukça vazgeçtim. Böyle, böyle daha iyi. Yeterince acımasız insana denk gelmeyen herkes kendini çok güçlü zanneder. Zindanlar karanlık olsa da umutlar her zaman aydınlıktır. Hayat ne kadar acımasız olsa da acıyı unutturan sevdiklerinin varlığıdır. Giderken Allah'a emanet ol dedi, güldüm zaten başka kimim var ki? Ne kazandığını bilmiyorum ama umarım beni kaybettiğine değmiştir. Bir yalan dört doğruyu götürür, iyilik, güven, sadakat, huzur. Çok pahalısın be mutluluk, o kadar param yok. Suskunluğum konuşamamaktan ya da adam sansınlar diye değil. Konuştuklarından yapılma silahlarla beni vurmasınlar diyedir. Yoruldum bu defa, gerçekten yorgun düştüm. Direniyorum, o kadar ağır geliyor ki her şey. Sadece hak etmedim diyebiliyorum. İnsan hak etmediklerini de yaşıyormuş, bunu da öğrendim. Öğrendiklerim daha da çok acıtıyor canımı ve ben sadece, sadece susabiliyorum. Beni üzen kişilere sesleniyorum. Bir gün ağırlık çökerse omuzlarınıza, o benim vebalimdir. Şimdi susuyorum. Bana yaptıklarınız ahirette sorulacak kul hakkım olsun. Seni seviyorum demek değil ki marifet. Önemli olan o kelimenin tüm sorumluluklarını alabilmek. Hani ben kötüyüm ya senin gözünde, hiç düşünüyor musun acaba? Sen kaç kuruşluk adamsın benim gözümde.
Kimseden bir şey istediğim yok. Az ötede oynayın yeter. Kabul ediyorum, kıskancım ben arkadaş. Benim sevdiğime bir başkası canım diyemez. Benim kadar bakamaz işte, o kadar. Kırık dökük olduğu halde çalışabilen tek şey insan kalbidir. Değmiyor bazen uğruna yorulduklarımız, değmiyor. Hayat bana kendini Hint kumaşı sananların aslında toz bezi kadar bile değerli olmadığını öğretti. Bir insan gerçekten isterse yanında olmanın bir yolunu bulur. Bahaneler sadece uzak kalmayı tercih edenler içindir. Kimsenin iyiliğine ihtiyacım yok. Zarar vermesinler yeter. Kalpten bakan bir insan, gözleriyle bakan insanın göremediklerini de görür hayatında. Çünkü tek kimlik vicdandır, o da kalptedir. Bazı insanlara iyilik yaramıyor, bazı insanlara da sabır, sabır dayanmıyor. Bu hayat zengine değil, yaşamasını bilene güzel. Ya arsız olacaksın bu dünyada ya da gamsız. Ya bana ne demeyi öğreneceksin ya da sana ne. Kalbimizi yoranlar değil, onaranlar dostumuzdur. Bir insanın kalbine sevinç koyabilirsen, senin de kalbine cennet koysunlar. Gönül almayı bilmeyene ömür emanet edilmez. Ey rüzgar, sert esme, sevdiklerimin kokusu geliyor, kokusu geliyor yüreğime. Sevdiğine uzak olan her yer gurbettir. Ben yalnızca sevdiklerimden korkarım. Çünkü beni yalnızca onlar incitebilir.
Boş ver be kalbim, kimse anlamasa da bilmese de yorgunluğunu, Yaradan bilir doğruluğunu. Kadın kıskanıyorsa bencilliğinden değil, sevdiğindendir. Ağlıyorsa kızdığından değil, kırıldığındandır. Dışarıda karanlık çökmüş olsa da içimiz hep aydınlık olsun. Çaresiz kaldıysan Allah'a sığın. Çünkü onun sevgisi ve mucizesi sonsuzdur. Seni seviyorum. Çünkü çölüme yağmur, geceme gündüz, canıma yoldaş, kışıma yorgan oldun. Hava soğuk, umutlar uzak. Demek ki bugün de içimizi çay ısıtacak. Yapacak bir şey yok. Yine özler, yine bekleriz. Çay içer, kitap okur, namaz kılar, dua ederiz. Gözyaşlarımı yağmurdan ayırt edemediğim günler vardı. Keşke her şey tamam geçti cümlesi kadar basit olsaydı da geçmeyenlerin enkazında yaşamaya alışmasaydı. Biraz eksiğim, biraz fazla, biraz yaşıyorum, biraz ölüyorum. Biraz gülüyorum, fazlasıyla acısı çıkıyor. İnsan ancak yüreğiyle baktığı zaman doğruyu görebilir. Gerçeğin mayası gözle görülmez. Ne güzel demiş şair, geleydin bir çay içimi, sen çay dökerdin, ben de içimi. Seni her şeye rağmen sevmiştim cümlesindeki her şey gönlüne yara olsun. Üstesinden geliriz dediğin ne varsa tek başıma altında kaldım. Sevecekseniz eğer bir erkeğin merhametini sevin. Para, mal, mülk tükenir, yakışıklılık gider, ancak merhamet bakidir. Merhamet erkeğe yakışan en güzel aksesuardır. Biliyorum imkansız aşk bu ama hükmedemiyorum kendime. Çünkü yüreğim seni çok sevdi. Ben ölmekten korkuyorum, yaşarken ölmekten.
Benim sevdiğim renk senin gözlerinde kaldı. Tesadüfen tanışacaksın, tüm geleceğin o olacak. Ben yalnızlığıma nikah kıydım, sen artık bana zinasın. Kalbinde iyilik biriktirenlerin yolu daima açıktır. Çok şükür Rabbime. Çok sevmeyin, üzüyorlar. İnsanlar doğar ama çoğu yaşamadan ölür. Okuduğum bir kitapta geçti adın, değiştiremedim sayfayı. Beni neden sevmedin? Demem şu ki sevgili dostlar, bir yerinde yaşamın birileri bittiğini anlatıyorsa sevdalarını, direnmek gerek, direnmek gerek hem de nasıl? Hani diyor ya usta, o güzel insanlar, o güzel atlara binip gittiler, gitmemişler oysa, gittilerse de geri dönmüşler, sevdaları zulalarında, konuşacakları günü beklemekteler. Lütfen sizler de sevdiklerinize güzel davranın, huzurlu, mutlu, neşeli, sevgi dolu davranın. Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Bunu sürekli söylüyoruz, dostlarımızla paylaşıyoruz. Paylaşmak başka bir şey, uygulamak başka. İnşallah sizler de bunu, bu parolamızı dostlarınıza, sevdiklerinize karşı en doğru şekilde uyguladığınızı umut ediyorum. Hepinizi candan, yürekten, hasretle ve özlemle çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim dostumsunuz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, çalışmalarımızı sizler de kendi o yakın dostlarınızla paylaşırsanız bir elin nesi, iki elin sesi oluruz bizler de inşallah. Sevgi, saygı ve özlemle her şey gönlünüzce olsun.